Peki. Ben de görevliyim.
Bravo başkanım. Çok sıkıntımız var yani o konularda
Onu bilesin. Yani
Yeni doğdum başkanım hayvancı zor durumda.
çok
sahip çıkacağız. Hayvancılığı çoğaltacağız bir kere kesin. Burada hem e, sütle ilgili süt
Süt de almıyorlar burada başkanım şimdi. Koyun sütü almıyorlar mesela.
Koyun sütü veremiyoruz yani başkanım.
yok biz de alıyoruz. Şimdi biz BESAŞ olarak burada süt e, tesisimizde hem arttırarak fiyatları da gerçekten bizim köylümüzün de en azından gelirini yükseltmek amaçlı biraz daha arttırarak alacağız.
Var. Evet, bilmiyorum ben de bir tane bana olsaydı iyi olacaktı. Bu damızlık yani. Boş.
Ve e, onları işleyip zaten şu anda BESAŞ büfelerinde satıyoruz. Birçok yerde satıyoruz. Çok da kaliteli, çok da nitelikli. Gerçekten hijyen kurallarına uygun yağ oranı, diğer e, oranları da son derece iyi olan hem sütümüz, ayranımız, yoğurdumuz, peynirlerimiz var. Onun için arkadaşlarımız son 3 aydır burada biraz daha değişim yaptılar. Daha farklı e, ürünleri de ortaya çıkaracaklar ama bunun yanında en önemli şey hijyen ve e, tükettiğimiz gıdanın sağlığa fayda getirmesi. Bütün şeyimiz o. Yani biz sağlıksız ürüne asla vermeyeceğiz, almayacağız.
Almıyorlar burada da Gereğini yapacağız ya.
Onun için süt konusunda da süt konusunda da dediğim gibi köylümüzün özellikle köyde hayvancılık yapanlarımızın hayvancılıktan vazgeçmesi değil, tam tersine hayvancılığı arttırarak devam ettirmesini istiyoruz.
Başkanım dört tane oğlan var.
Onun için destek olacağız.
Oğlanları zor tutuyorum yani.
Doğru söylüyorsun.
Sigortasıydı, süt almıyor.
Ama gelirlerini yükseltirsek burada çok rahat kalırlar.
Evet. Başkan gel. Burada kalacaklar evet.
O, onun çabamız o.
Evet.
İşte onun için saman saman desteği yapıyoruz.
Başkanım seneye koyun sütler için de bir çalışma yapın ya.
Hem evet bugün e, yine çiftçimize e, hayvancılık yapanlara hem saman desteği yapıyoruz bugün. Aynı zamanda da yine e, koyunla ilgili de yine küçük baş hayvan konusunda destek yapıyoruz. Bundan sonra zaten bundan önce de yaptığımız yaptıklarımız var ama bundan sonra bunları daha planlı bir şekilde bütün köylerimize yani e, hayvancılığı e, yapmak isteyen e, hemşerilerimize ulaştırıp oralarda aile e, işletmeleri adı altında bu aile işletmelerini çoğaltarak hem gelirlerinin artmasını aynı zamanda da kendilerinin de e, güvenli bir yaşam sürmesini arzu ediyoruz bulundukları yerlerde. Yani dağ yöresi hakikaten bizim için son derece önemli bir yer. Burada turizm, hayvancılık, özellikle tarım, bugün buranın kirazı yani e, Avrupa'ya da ihraç ediliyor, birçok yere gidiyor, özel standlarda satılıyor buranın kirazı. Ama biraz daha tanıtmamız lazım ve bunu da geliştirmemiz gerekiyor.
Bir de ko kooperatif kurulması lazım başkanım.
Bu konuda kooperatifi bugün konuştuk e, arkadaşlarımızla. Büyük ihtimalle yakın süre içerisinde bir de kooperatif kurulacak. Biz de destek vereceğiz kooperatife ve dağ yöresi artık gençler e, şehre değil, şehirden gerisi geriye burada e, yerleşerek hem E, burada kazançlarını yükseltecekler. Aynı zamanda sağlıklı, huzurlu bir yaşam sürecekler.
Tarım AŞ olarak
Ama bunun bunun yanında tabii burada sosyal olanakları da çoğaltmayı planlıyoruz. Kültürel olanakları da çoğaltmayı planlıyoruz. Bunlarla birlikte gerçekten bu yöremiz hem yaşanabilir aynı zamanda da işte temiz bir havayı soluduğumuz gibi sağlıklı bir yaşam sürmemiz anlamında da önemli bir yer. Bunu mutlaka başaracağız ve sağlayacağız.
Size çok güveniyoruz başkanım.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah sizden bin kere razı olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür.
He?
Başkanım ben senden destek istiyorum.
He.
Benim yüz kadar hayvanım var.
Söyle.
Oğlaklarım, malaklarım.
Maşallah. Maşallah.
Oğlan var cezaevinden, kızım var, kızım var kafa hastası. Hayvanlara saman alamıyor, yem alamıyor.
Saman. Hemen o zaman hemen sana sana verelim.
Hangi köy, hangi köyde oturuyorsun?
Tamam mı?
Kırançıka'da.
Kıranıştı.
Hemen hemen Sedat Bey.
Tamam. Teslim ediyoruz sana.
Tamam.
Samanı. Hadi bakalım.
Sağ ol.
Hadi hadi.
Başkanım hoş geldiniz.